Herkes dursun. Tamam güvenli çıkın. Çıkın. Dur! Teker teker. Teker teker. Ver bakayım listeyi. İsmini okuduğum kişi geçecek, burada tek sıra olacak. 2222 Kıvılcım Aykar. Gel canım gel. Heh, ayağını tak. Şu tarafa geç yavrucuğum. 2233 Ozan. Gel bakalım. Maviş. Geç seni tek sıraya. Geç lan.
Gördüğüm kadarıyla kamp konusunda bir hayli tecrübeniz var Alamet Beyciğim.
Efendim ayıptır söylemesi, ben askerliğimi kampçı olarak yaptım.
Oo.
Askerde kampçı diye bir şey var mı Alamet Hoca?
Sana ne lan? Tantuni. Sana mı soracağım? İlla hata yakala. Aman Alamet Hoca bir hata yapsana, onu madara etsin. Geç sen de tek sıraya. Çocukların yanına geç. Sen de gel buraya. Junior Dracula. Tuvalet faresi. Geç. Gidelim şuraya doğru Fitnat Hanım. Bizi takip edin. Bizi takip edin. Yukarı. Yukarı gel. Hele bakıyor.
Buyurun.
Haydi çabuk haydi. Güzel. Yerleşkemizi burası olarak belirliyoruz. Beynamazlar. Yayılmak yok. Çadırlar arasında 15 santim mesafe istiyorum en az. Erkekler avlanacak, kızlar sofra kuracak. Haydi marş marş. Buyurun.
Kızlar, Selin buraya ne kadar yakıştı değil mi?
Ne de olsa burası onun da evi sayılır.
Rahat ol Selin'cim, kendi evinmiş gibi.
Bu baykuşlar için biraz erken bir saat değil mi Leyla'cığım? Bunlar değişik bir tür olsa gerek.
Bizim türümüz senin türünün zeki olanı işte. Hem eminim ki sen bir baykuş olsaydın böyle ezik bir baykuş olurdun yani.
Bırakın laf çalmayı yavru beynamazlar. He, bu arada obamızın adını bir aile geleneği olarak Alamet Oba koyuyoruz. <laughs> Haydi dağılın, haydi. İş başına bak, hala bakıyor. İş başına haydi. Evet. Şincik sizlere güzel ve kıvamında bir kamp ateşi yakmak için neler gerekli? Bunları anlatacağım.
Ben biliyorum öğretmenim.
Ah söyle yavrum.
Ateş ve odun.
Bravo, bravo. İşte bu çalışan öğrenci kendini her yerde belli ediyor. Evet.
O halde kamp ateşi için çalı çırpı toplanacak. Bunun için gönüllü... Aa! Bunun için gönüllü dedim, iti an çomağı hazırla. Bu üçlü geldi. Evet, bu üçlü çalı çırpı toplama konusunda bize yardımcı olacak. Yani gönüllü olacak.
Biz mi hocam?
Evet, sizin çalı çırpı toplamak isteğiniz gözlerinizden okunuyor.
Ya ama biz gönüllü...
Ya ama ben toplanacak dediysem bunun tartışılacak başka bir yeri yok. Siz hem de çalı çırpıların en dikenlerinden toplayacaksınız.
Ya niye dikenli?
Çünkü dikenli çalı çırpı daha iyi yanıyor. Dikenler bir nevi tutuşturucu vazifesi görüyor. Batır bir yerine beğenemez. Bak nasıl tutuşuyorsun. Ya hala duruyorlar. Haydi iş başına. Baş baş.
Ne o? Sopanın ucuna niye bıçak bağlıyorsun?
Bu silahla Fitnat Hanım'a acığıma bir sürü yemekler avlayacağım.
Yemek mi avlayacaksın, nasıl yani?
<laughs> Tavşan mavşan, koyun moyun, geyik meyik, ne olursa artık.
Yapma ya.
Ya ne sandın? Hadi bana eyvallah.
Ha, alo, pizza. Ha, ben büyük boy bir pizza siparişi verecektim. Adres Abant Ormanı. Ne demek oraya servisimiz yok kardeşim? Ya etrafımızda ağaçlar var. Kime sorsan gösterir. Hayda, kapattı telefonu. Allah'ım yarabbim ya.
Hocam! Çadırı kurmamıza yardım eder misiniz?
<laughs> Tam da adamına sordunuz. En kolay yaptığım şeylerden bir tanesidir. Bu işi profesyonellere bırakın kızlar. Evet. Şincik bir kampçı doğal yaşamda çadırını nasıl kurur, nasıl bir Rambo'ya dönüştürür kendini onu göreceksiniz. Evet. Öncelikle şimdi şunu buraya şey yap, takıyor. Bunun altından da şöyle, yok yok, hayır hayır, bak şimdi. Dur. <laughs> Ah, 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 ah. Nefessiz kaldım ya. Oh, ah. Bozuk bu çadır, bozuk. Nereden aldıysanız bunu bozuk sat size. Bozuk çadırı satmış.
Tamam hocam, önemli değil. Gerisini biz hallederiz. Siz gidin.
He, halleder misiniz?
Evet.
Anladınız mı, tamam mı? Siz de anladınız.
Alamet Bey, köftenin yanına biraz da domates ister misiniz?
Güzel olur Fitnat Hanımcığım, kan yapar. Güzel. Anlattığım kaideler anlaşılmış. <laughs> Hadi bakayım, siz de durmayın orada. Bakmayın aman aman, gidin benim çadırımı kurun. Bakalım anlattıklarım anlaşılmış mı?
Çocuklar, köfte isteyen var mı?
Ben alırım hocam.
Hah, al çocuğum.
Sağ olun.
Ne sağ ol kız? Babanızın hayrına mı yapıyorsunuz köfteleri? Amma hizmet veriyorum burada. 5 milyon. Hı, koy şuraya. İçecek de istersen 2,5 milyon ekstra.
Yok teşekkürler.
Hadi git şundan.
Evet. Şimdi sizlere bir kampçı nasıl çakmak kullanmadan ateş yakar onu göstereceğim. Bir izci asla çakmak kibrit kullanmaz. Kampçı için bu çok önemlidir. Değişmezdir. Çünkü o ateş yakılmazsa ne olur? Kampçı üşür. Aç kalır. Ver bakalım oradan bir sopa. Sopa ver oradan bana bir tane. Düz ver. Düzgün. Düzgün sopa. Ver onu. Gerizekalı. Evet. Birazdan ateşimiz hazır olur. Evet. Belki biraz benzin işimizi kolaylaştırabilir. Benzin ver oradan. Benzin ver. Geri zekalısın sen ya. Salak. Evet. İşte bu kadar basit beynamazlar.
Yanıyor hocam.
Yanacak tabii. Ne oldu? Şaşırdınız. <laughs>
Hayır hocam, pantolonunuz yanıyor.
Oraya. Ne? Allah! <laughs> Yanıyorum! Feneran! Feneran! Oh, beni ateş tutar. Allah! Yanıyorum!
Aa! Allah! Manyak herif ödümü kopardın.
Sen miydin? Az kalsın ayı diye vuruyordum seni.
Çek şu silahı başka tarafa. Şeytan dolur, yapma.
Sen de mi avlanmaya çıktıydın?
He.
Neyle avlanıyorsun peki? Konuşarak ikna mı etmeyi planlıyorsun geyikleri?
Konuşarak geyiği ikna edemeyeceğimi senden öğrendim. Ha deme.
Bana bak kantinci.
Benim sapanım var, sapanım. Köyde 40 metreden bıldırcın vuruydum ben.
Ya yaban domuzu çıksaydı karşına?
Yaban domuzu mu? Burada yaban domuzu da mı var?
Haber vermesem geberip gideceksin buralarda.
<laughs> Ben. <laughs> Ben Anadolu çocuğuyum be. Olur böyle şey. Ben gücümü bu ağaçlardan alayım. Avın kokusunu bir kilometre öteden alırım vallahi.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz. Yaban domuzu.
Avlanmayı beceremeyeceğimiz belli oldu. Gidip bir kasap bulayım. En azından akşam yemeğini garanti altına alayım. Ne yapayım?
Orada bir kamp var uzakta. O kamp bizim kampımızdır. Gitmesek de varmasak da o kamp bizim kampımızdır. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Çüş. Lay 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 lay. Orada bir kamp var uzakta. <laughs> Maviş. Evet. Şimdicik acaba harita okumayı biliyor muyuz? Yani birisi elimize harita tutuşturduğunda ona böyle evvel evvel bakıyor muyuz? Yoksa haritayı okuyup yolumuzu bulabiliyor muyuz? He cimcime. <laughs> Al bakalım. Bu harita sizin. Buna bakıp acaba kaybolmadan yolunuzu bulabilecek misiniz? Bunu göreceğiz.
E siz ne yapacaksınız o zaman?
Sen beni boş ver beynamaz. <laughs> Ben her türlü yolumu bulurum. Çocuk oyuncağı. Olmadı gider komşumdan 10 YTL alırım. Paramın 1/2'sinden gazoz. <laughs> Yapma be deli çocuk. <laughs> Yapma be Alamet. <laughs> İşte matematik kafası. Arada kaçıyor. Neyse ben yolumu bulurum. Siz kendi kendi işinize bakın. Acaba siz bulabilecek misiniz? Haydi. <laughs> 4-5 dakika vaktiniz var. Ben kaçtım. <laughs> Ay düşüyordum. <laughs> Salaklar.
Kızlar şaka bir yana cidden bizi burada bırakıp gitti ya.
Ozan ben ormandan çok korkarım biliyor musun? Koluna girebilir miyim ne olur?
Benim koluma gir o zaman Kıvılcım.
Aman bırak istemez de kalsın. Beni burada kurtlar yesin daha iyi.
Ay sen yeme de kurtları.
Arkadaşlar elimizde harita kaldık burada. Hayır bu haritadan bir şey de anlaşılmıyor ki.
Ben kampın yerini biliyorum. Bu taraftan.
Emin misin Nazlıcığım?
Eminim.
İyi o zaman hadi bu taraftan gidelim.
Ne diyorsun sen ya? Takip edeceğiz yani onu mu diyorsun bana?
Ay gelme o zaman Kıvılcım.
Gelmem kalırım burada daha iyi değil mi?
Kal o zaman.
Gitsenize! Ya gittiler!
Yapma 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 yapma.
İrem Su. İrem Su koş koş. Sizi bekleyin.